Konizasyon sonrası cerrahi sınır pozitif olabilir. Bunun pozitifliği farklı farklı yayınlarda %1 ile %3 hatta 4'e kadar çıkan rakamlarda bulunmaktadır. Hatta bazen özellikle in situ kanserlerde özellikle pozitif bırakan bir grup jinekolog onkolog var. Bu ayrı bir konu. Burada onu tartışmıyoruz. Ancak cerrahi sınır pozitif geldiğinde ilk önce panik olmayın. Bu son derece önemli çünkü birçok hasta doktoruna tekrar vuruyor, başvuruyor ve yani ameliyat olmuş fakat hala orada bir anormal hücre olduğunu gösteriyor o şeyler, patoloji sonuçları. Burada en önemli şey panik olmamak ve acil, akut, tekrar tekrar konizasyon da olmamak. Çünkü şöyle bir şey var, bu tamamen teori. Biz oraya yüksek dereceli ve yakarak, çünkü LEEP konizasyon yapıyoruz her zaman için, orayı çıkartıyoruz. Ve bu sırada esasında teorik olarak dediğim gibi immün sistemi etkiliyoruz. İmmün sistemi burada tetikliyoruz. Dolayısıyla biz esasında virüs yükünün önemli bir kısmını almış oluyoruz. Dolayısıyla hastanın önemli bir kısmında cerrahi sınırlarda pozitif olsa da simirleri negatif geliyor ve ondan sonra iyileşiyorlar, gidiyorlar. Burada ne yapılmalı? Cerrahi sınır pozitifse bir kere rahim ağzını iyileşmesini izin verilmeli. Rahim ağzı kendini toparlamalı. 3 aydan önce buna bir müdahale yapılmamalı. Ondan sonra tekrar hasta değerlendirilmeli kolposkopi ile artı simirle ve ondan sonra çıkan sonuçlara göre hastayla beraber ön almalı. Çünkü örneğin burada sadece tek bir doğru yok. Rahim ağzı bir silindir gibi bir yapı. Dolayısıyla bunun belli bir kısmında örneğin CIN 3 olabilir fakat diğer kısmında CIN 1 olabilir. Mesela biz konizasyon yapıyoruz ve patoloji sonucu şöyle geliyor. Bir fokal bir odakta CIN 2, diğer taraflarda CIN 1 var olarak geliyor. Şimdi o zaman ve cerrahi sınır pozitif olmuş. Cerrahi sınırda pozitif olan şey CIN 1 lezyonsa o zaman bir şey yapmaya gerek yok. Çünkü zaten CIN 1'i kendisinin yenmiş olması gerekiyor vücudun. Böyle bir şey var. Dolayısıyla öncelikle iyileşmesine izin vermek gerekiyor. Bir de bunu tabii doku üzerinde bir anlatmak lazım. Rahim ağzı konizasyon yapıldıktan sonra aşağı yukarı şöyle bir yapıya kavuşuyor. Yani benim çizimim kötü, biraz abartılı şeyle çizmiş olabilirim ama aşağı yukarı şöyle bir yapı oluyor. Şimdi aşağı yukarı bir ay içinde normal hale geliyor ama moleküler yani doku bazında bunun iyileşmesi kitabi olarak 2 ay sürüyor. Rahim ağzındaki doku iyileşirken, burada kendini yenilerken diyelim, şuradaki doku şuraya doğru büyümüyor. Yani bu iki doku karşı karşıya gelmiyor.
Aksine alttaki doku yukarıya doğru dolduruyor bu alanı. Sonuçta şu doku bu şekilde iyileşmiş oluyor aşağıdan yukarıya doğru geldiği zaman. Şimdi bunu tekrar değerlendirelim. Yani tekrar bir daha çizelim. Şöyle biz geldik, şurayı çıkarttık, konizasyon oldu. Şimdi diyelim ki cerrahi sınır pozitif. Örneğin şurada bir pozitiflik var. Çıkardık. Şimdi bu doku konizasyon sırasında, yani iyileşme sırasında konizasyon sonrası yukarıya doğru taşınıyor. Dolayısıyla siz zaten eğer bir problem varsa bu dokunun iyileşmesi gerekiyor. Yani cerrahi sınır pozitifse oturup da buna bir ay sonra konizasyon yapmanın bir mantığı yok. Öncelikle dokunun kendini iyice iyileşmesi, cerrahi pozitif olan cerrahi sınırın yukarıya doğru yer değiştirmesi ve daha sonra da eğer illaki konizasyon yapacaksanız bunu çok az bir doku çıkartarak yapma en doğru hareket oluyor. O yüzden akut, böyle acil, ah bunun sınırı pozitif hemen bir daha konizasyon yapalım vesaire gibi. Çünkü hastanın böyle istekleri oluyor. Çünkü orada tekrar doku var hocam. Çok stresli oluyor hasta ve o stres altında ve o korkuyla beraber böyle taleplerde bulunuyor. Hastayı sakinleştirmek gerekiyor ve ondan sonra da gerekirse bir daha konizasyon yapmak gerekiyor ama hastayı en önemlisi izlemek gerekiyor. Çünkü hastaların çok önemli bir kısmında cerrahi sınır pozitif bile olsa sonradan immün sistemin etkisiyle, çünkü buraya bu kesiyi yapıyor olmak immün sistemi boost ediyor, boot ediyor ve dolayısıyla buraya müdahale ediyor. Kendi kendine immün sistem etkisiyle iyileşiyor.